Arkadaşlar, eğer güzel bir mod istiyorsanız, Minecraft modu, size önerebileceğim bir mod var. Göstereyim. Markete girin. Bu açılsın. Sonra buraya bir dakika. Lan. Neyse, ben buraya geçeyim. Evet, geçtim. Buraya buna tıklayın. Sonra buradan bir dakika. Bura değil. Bura. My Coin deyin. Ücretsiz. Sonra bekleyin. Böyle olacak, tamam mı? Bunları görürsünüz büyük ihtimal. İşte bakın. Bu gördüğünüz mod. Şuna bakın kaç yıldız almış. Bunları kullanırsınız belki. Böyle mod. Ücretsiz. Ben bunu indirmiştim. Sizin için tanıtımını yapayım isterseniz. Bir dakika. Şöyle. Bu böyle. Sakinler, siz normale alın. Beni dinleyin. Normalde kalsın. Koordinatları isterseniz açın. Tamam. Sonra bu macerada başlatmaz inşallah. Sonra ben yaratıcıya mı geçsem hızlıca gösterilmem için? Yaratıcı diyeyim. Ben diyeceğim. Haberiniz olsun. İsterseniz siz de diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Böyle bir yerde doğacaksınız. Bu ne diye sorabilirsiniz. Bu başlangıç. Gideceksiniz. Buradaki sandıktaki eşyaları alın. Bununla şimdi takas falan yapacaksınız. Bu böyle diyecek. Bu koyunu kesin. Ben size tavsiye edeyim, kesin. Bir neden var. Öl.
Sonra start deyin. Bastınız. Niye uçamıyoruz? Lan. Sonra gidin. Buna tıklayın. Böyle bir yere ışınlanacaksınız. Neyse. Bana bakıyor. Bunlar böyle kırılıyor. Bir yaratık geliyor. Bu böyle iki dakika bekleyin. Bu böyle otistik gibi davranacak. Siz direkt slash bunu böyle öldürebilirim. İzleyin. Böyle yapabilirsiniz. Tamam. Bu gitti. Lan. Uçuyorum. Uça, uç, uçamıyorum. Daha fazla uçamıyorum. Aha. Çık lan şunun üstünden. Yer altına ışınlamış bu çakal. Bura nere? Bak bak bak. Neyse tamam. Aslında bu size direkt ışınlayacak buraya. Ben direkt bir sabah yapayım. Size direkt buraya ışınlayacak yine. Siz sandıktaki eşyaları alacaksınız. Gideceksiniz. Burada bir köylü karşılıyor beyefendi. Nerede? Ha doğru. Kill komutunu kullandık ya. Herkes ölmüş. Aa, bu ölmemiş. Ya bir köylü karşılıyorsa gidiyorsunuz. Bu köyü gezeceksiniz. Yağmalarsınız. Sonra burada savana biyomu. Bu size tanıtacak, gezdirecek. Filan fistan. Böyle dolaşacaksınız bir bir şeyler yaparsınız. Sonra gidin buradan geçersiniz buradan. Burada böyle sistemler, evet, gördüğünüz üzere. Bu ne lan? Tamam. Sonra burada bir kale gördünüz değil mi? Siz geçelim kapıyı kırıp. Burada zümrüt, büyük kitabı, zırhlar hepsi var. Bu böyle bir yer işte kısaca.
Böyle büyük bir maden var. Elmasların yerini göstereyim sizin için. Şöyle neresi? Hmm. Daha önce oynadığım için bir elmasın yerini hatırlıyorum. Şu taraflarda. Aha işte şu. Bu var. Dikkat edin, lav yakabilir her şeyi. Sonra buralarda da olacak. Ben veya göremiyorum. Aha bakın burada. Ve burada. Çok fazla elmas var. Buradan yağmalarsınız ama burada başarı kazanılmıyor mod ya. Her şey var. Ama tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Netherite yok. Eski sürüm ya. Tamam, buraya geçtiniz, kaktüs kırın. Bununla takas falan yapacaksınız. Sonra bunları salıyorsunuz. Allah. Allah Allah. Yani sen şimdi onu yaptıysan baba baba ülkeden kaçıyor. Senin ben. Sus, ben şimdi ananın donuna bez takmaz mıyım? Birader mod tanıtıyoruz. Hayırdır? Mal mal bakıyor bir de ya. Tamam, siz bunları öldürün, gerek yok zaten. Öldürdükten sonra neresi? Hı. Bakın o kalenin oraya geçin. Burada dünyanın en büyük yağmacı kulesi şehri var. Buraya gidersiniz bak. Gördüğünüz üzere. Spawnerlar da var yani zor. Baya baya. Burada da domuz olması lazım. Neyse. Burada da bir domuz boyutunda bir şeyle dövüşüyorsunuz. Har işte. Duyduğunuz üzere. Gidelim. Şşt, sus. Sonra oradan gittiniz ya. Oradan tam bu kısma doğru galiba piramit var. Gidelim. Nasıl lan? Piramit vardı. Neyse neyse bizim işimizdir.
Sonra siz zaten neyse. Ondan sonra maden gider yağmalar. Sonra dispenserların içine bakarsınız, alırsınız. Bu da sözde zombileri öldürmek içinmiş. Tabi siz modu daha görmemişsinizdir belki. Belki. Belki bak tamam anladınız. Ne anlatıyorsam ben de. Şimdi zaten neyse. <sighs> Neyse ya. Hikaye bitti lan. <laughs> Ben size gizli yerleri göstereyim isterseniz. Bakın. Bu ev var ya, bu gördüğünüz ev. Çok gizli say- sayılır mı ama. Dikkat skeleton var diyor. Atlayın aşağı. Burada bir iskelet spawner görürsünüz. İçinden altın elma falan çıkıyor. Sonra uzatmayayım. Sonradan çıkıyorsunuz. Sonra en baş köye gidiyoruz. Baş köye yani. Hadi gidelim. Sonra nerede o kale? Çanklar yüklenirse. Heh. Bu kale gizli sandık taşıyor bildiğiniz. Ana obsidyen var ya. Kırın. Baba baba. Galiba düşündüğüm sistem. Bir dakika. Cam şişe. Su. Bir dakika. Sulu olsun. Nefes alma. Şişesi. Ba Baro. Tamam. Niye bunları aldım? Bir şeyi unuttuk. Blaze tozunu da eklerseniz belki nasıl lan? Dolandırıldık lan. Yoksa bunun altına girin. Girin bildiğin. Böyle koskoca sistem yapmışlar. Cam koymuş, bilmem ne koymuş.
Map'in içinde zümrüt, bir tane map çıkıyor yani. Bu. Ve kaç tane zümrüt? beş tane zümrüt çıkıyor. Böyle poktan bir yer. Çıkabilirsem. Belki başka gizli yerler vardır ama size söyleyeyim. <clears throat> Bilmiyorum, tam olarak bütün köye bakmamışım. Ama belki vardır. Şey, çöl, çöl köyünde. Tamam. Burada bitiriyorum. Belki part ikiyi çekerim. Görüşürüz. Bye bye.